Buyurun.
Çok özel tarihi bir kalenin tam da içindeyiz. Burada yaşanmışlık son derece önemli. Bakın buranın şöyle bir özelliği var. Yaklaşık 10 kilometre ileride Vordonisi Adası var ve Cenevizlilere ait bu kalenin içinden kilometrelerce tüneller gidiyor ve o tünellerin o adaya bağlandığı rivayet ediliyor. İçerideki manzara son derece etkileyici. Yürümek de zor, ilerlemek de. Mağaranın birçok noktasında yaşanmışlık izleri var. Burada yaşayanların yüzlerce yıl önce, binlerce yıl önce yaşayan insanların yaşam malzemeleri var. Ve burada nasıl bir çalışma yapıldığı buradaki izlerden de belli oluyor. Bastığımız nokta kelimenin tam anlamıyla tarih. Şimdi başka bir noktayı göstereceğim size. İşte burası da son derece önemli. Burada da dehlizlerin içindeki dehlizlerin nasıl ilerlediğini görmek mümkün ve her noktada tüneller var, mağaralar var. İşte tam da şu mağaranın içinden, daha doğrusu tünelin içinden başka bir tünele bağlanıyor ve oradan da Vordonisi Adası'na yolculuk an be an devam ediyor.